Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Survivor'da hayatta kalma oynayacağız. Hayatta kalma adasında hayatta kalma oynayacağız. Ben e, oyuna girmeden önce bayağı bir oyunu oynadım. Kayda girmeden önce bayağı bir oyunu oynadım. Öğrendim ve eşya topladım. Bu benim eşyalarım. O e, bu ne? Kahve tohumunu nereden aldın derseniz, e, şu an en köşede gördüğünüz gibi ikinci seviyeyim. Seviye atlayınca ödül geldi. Arkadaşlar tam e, sağda para işareti var. Paranın üzerinde ayarlar. Ayarların hemen üstünde saatimiz var. Saatin yanında derece, bir de burada çantamız var gördüğünüz gibi. Balta, çanta, harita. Orada bir tane bu kağıt var çantanın üzerinde. Ç- kağıdın üzerinde de burada yüzde yüz canımız, yüzde doksan yedi enerjimiz, yüzde yetmiş altı açlık ve yüzde altmış dört ise susuzluk var. Şimdi oyunumuza başlayalım. İlk önce bir odun toplayalım. Etrafımızda evler var geceye geçirmek için ama arkadaşlar evlerin içi bomboş. Ve şeyi de açık. Önü açık yani. Herkes her şeye girebilir. Ama hayatta kalma adası gerçekçi yani oyun. O yüzden evet, burada bir tane şişeyi atmışlar. Suya. Su da bizi buraya getirmiş. Şişeyi dik bir şekilde getirmiş. Bu da oyunun bir mantık hatası olabilir. <laughs> O zaman ee, odunlarımızı kırarak başlarız. Yerden de taş topluyoruz. Ahşap, ahşap, lif, ahşap, lif. Ay ile gelmedi. Full ahşap. Ahşap. Tükendi. Herhalde bu kadar yeter. Bana taş lazım zaten. Benim taşa ihtiyacım var. Arkadaşlar yolda büyük taş kütleleri görebilirsiniz ama onları alamıyoruz. Kazmamız olması lazım. Kazmayı da bildiğiniz gibi taş ile yapıyoruz. Yerden gördüğüm taşları hani böyle toplama lazım. Hava otuz derece oldu. Gittikçe ısıyor. Öğleye girdik. Geceliğin soğur ama. Bayağı susuzluk da arttı. Yürüyüşümüz yavaşladı. Bize taş lazım. Taş. Çok lazım hem de. Bakayım. Kazma için daha taş fazla. Toplamalıyız. Taş çok önemli. Benim kafama taş atın, taş. Taş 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 taş. Aa gördüm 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 gördüm. Oğlum ilerleyen zamanda taş bile toplamayacağım. Taş kazacağım. Oo, kuşlar cıvıl cıvıl şelaleden uzaklaşınca. Yalnız susuzluk çok varmış. Ben bir tane Ay. Bir tane suyumuzu içtik. Hemen boş şişeyi ne yapabiliyoruz? Bir dakika. Boş şişeyi ne yapabiliyoruz? İçine su doldurabiliyor muyuz? Yoksa atacağım. Nasıl yapacağımızı çok merak ediyorum. Büyük ihtimal atacağız ya boş şişeyi. Ama susuz kalırız. Neyse, çözeceğim onu. Boş şişeyi atayım mı atmayayım mı? Gerçekten. Ya aslında biliyor musun? Yere bırak. Al. Ne olur ne olmaz. Yani ne olur ne olmaz. Daha oyunu o kadar da öğrenmedim arkadaşlar. Oyuna girdiğimden beri su içmiyorum. Şimdi daha acıktım. Bu nasıl iç? Şimdi daha acıktık. Acıktık da acıktık. Benim de bana taş lazım. Taş. Sen taş mısın abi, taş? Ben bir garip dilenciyim. Sokak sokak gezerim. Beni gören fakirlerden birazcık yardım isterim. Bak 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 zavallılar. Taş isterim beni gören fakirlerden. Zenginlerden olmaz çünkü. Abi ne saçma diyalog oldum ya. Taş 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 taş. Taş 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 taş. Şat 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 şat. Ta- Yolda da muz buluyorum. Taşın tersi şat. Şah. Şah. Şat. Şahmat. Alayım. Pardon. Yeterli mi? Aa, bir tane kaldı. Hemen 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 hemen. O bir taneyi de toplama. Aldım. Üst, üzerinde duruyormuşum. Gel gel gel, koş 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 koş. İn sahile çabuk çabuk çabuk. Buralarda bir tane taş kütlesi olacak daha hangi gördüm. Hemen kazma yapayım. Hemen kazma yapayım. Hemen kazma yapayım. O saat beş oldu ve hava yirmi yedi derece ve ben acıkıyorum. Taş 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 taş. Ama artık bence taş sıkıntımız kalmayacak. Kazma yapınca, ama kazma da kırılacak. Hani bir süre sonra kırılacak. Arkadaşlar bayağı seçenek var. Ev şeyine girdiğimiz zaman kendi evimizi dizayn edeceğiz. Bir sürü ev şekli var. Düşünsenize villa yapıyoruz.
Burada da bir sürü ev aletleri şekli var. Bence çok güzel olacak bu seri. Burada da teknolojiye açılırsanız eğer diye telefon, telefon. Teknolojiyle yapacağız, teknoloji. Teknolojiden şu an hiçbir şey açık değil. Neyse hemen bunu yapıyorum. Evet. E on sekiz saat baş, beşliyor. on sekiz saat bekliyoruz arkadaşlar. on sekiz saat bekliyoruz. Evet, şu an odunu aldım. Taşı üzerine. Lan bu kanalda da facecam açamıyorum ya. Ona kötü. Aha iki, bir geldim. Allah'a şükür. Seni çok kullanacağım için seni buraya alıyorum. Nasıl alıyoruz? Böyle mi? Tamam. Gel. Kır. E babacığım ben seni bu yüzden aldım. Kırmıyor mu? Yani sen burayı kırmıyorsun şimdi. Anladım. Peki ne yapıyorsun sen? Ne işe yarıyorsun? Kazmasın ha sen. Ben yanlışlıkla balta mı yaptım? Yo. Taş kazma. Kazma ne yapar arkadaşlar? Ben mi yanlış biliyorum? Kazma taş kazmıyor mu? Oğlum fake taş mı koydunuz? Tövbe tövbe. Şurada da bir taş görüyorum. Oraya gideceğim. Ben bunu boşuna mı yaptım şimdi? O balta yapardım ben. Ana ev mi lan o? Vallahi billahi ev buldum. Değilmiş arkadaşlar, tamam. Ev değilmiş. Yakınına gelince öyle. Aha. Uy. Çok güzel. Üç de kömür. Arkadaşlar bu video kömür, taş, kömür, taş. Aman Allah, aman Allah, Allah Allah. Zenginliğimizin ifadesi mi bu yoksa? Etrafta taş kalmayınca ne yapacağız onu çok merak ediyorum. İşte insanoğlu arkadaşlar. Adayı sömürüyoruz mu adayı? Hemen. Vay, yirmi dokuz taş. İlk defa bu kadar taş zengin oldum arkadaşlar. E hemen de bir balta inşa ediyorum. İnşa ediyorum. Açlık sıkıntımı da hemen balık alacağım. Balık. Arkadaşlar büyük ihtimal şişeyle su doldurabiliyoruz. Büyük ihtimal. Şu an bunu yaparken onu düşündüm. Bakayım. Tamam, baltamı yaptım.
Ha, aynen. Yok. Kuyu, kuyu suyu. Anladım. Tamam. Şimdi anladım. Kuyu suyu. Kuyu suyu, kuyu suyu, kuyu suyu. Çok zekiyim ya. Aferin bana. <laughs> Ağaçları pişirmiş. Aa, pardon ya. Yanlış şarkıya geçtim. Oba ben çok çabuk acıkıyorum ve susuyorum. Birazcık muz ye. Yedin mi? Su içme ya. Su içme. Suyumuzu su, muzu da yememiş. Kullanım muzu yedin mi? Lan muz azıcık doğuruyor. Su da seksen beş oldu. Tamam. Oo, şeyin içinden bir sürü şey çıktı. Bu kullanılmış şeyin içinden. O zaman seni bir atalım biz ya. Neredesin? Seni bir yere bırakalım. Görüşürüz kardeşim. Şimdi bıraktığıma pişman olacak gibi bir işim var. His var. Şimdi. Gece oldu. Galiba yaz mevsimine girdik. Gece oldu ama hala hava yirmi bir derece. Korktum lan. Böyle ses mi gelir? Arkamda biri var mı? Ben şelaleden uzaklaşacağım. Bu ne ya? Şelaleden uzaklaşacağım. Suyun yanına gideceğim. Ormanın içine doğru girişimizi çok bellidir. Şurada gördüğünüz gibi bir ev var. Oraya gidelim. Zaten evin için evin içi bomboş. Yani ben baktım. Yat var ama yat suya girmiyor. Baktım. Bak içeride şurada da bir ev var. Ona da girdim. Evin içine girdim yani. Şöyle saçma sapan terimler. Lan şu an saat daha on bir oldu. Gece yarısı olunca saat bir, iki, üç gibi olunca ne yapacağız? Karanlıktan duramayız. Her anda ben o sırada videoyu bitiririm. Allahu Ekber. Yata girebilir miyim? Oğlum çok zenginim lan. Çok zenginim. Bunu kır kırsam içinden teknolojik malzeme düşer mi? Vallahi kırmaya şey oluyor ama. Pişman olacakmışım gibi bir his var. Lan yatın üzerinden atladım. Ya bu kadar da armutluk anala fazla ya. Bismillah. Arkadaşlar bir de ben herkes Brawl Stars oynuyor bildiğiniz gibi. Ben Brawl Stars'ı hiç oynamadım. Hani herkes oynuyor falan. Çok abartılıyor diye biliyorum. Gerçekten Brawl Stars herkes oynuyor. Devam tamam bak hikayeyi anlatıyorum. Brawl Stars oynayanlar çıkmasın lütfen. Daha hikayeyi anlatıyorum. Şimdi benim kuzenim Brawl Stars oynuyor. Şu an altı bin kupa mı yedi bin kupa olmuş.
Falan oyunu yanımda oynadı. Ben de çok beğendim. Dedim bayağı iyiymiş, zevkliymiş. Ama ben yine de oynayasım gelmedi. Sonra beni ikna etti. Bir de ne denemezsen, e, beğenmezsen silersin dedim. Hikayemiz bu. Beğenmezsen silersin dedim. Ben dün, dün akşam Brawl Stars'ı indirdim. Ve oyun çok eğlenceli lan. Şu an Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Dün akşamdan belli. Ama daha yeni indirdiğim için bildiğiniz gibi şu an beş yüz altı yüz kupayım daha. bin olsun havai fişeğe patlatacağım. Millet on beş bin kupa olmuş. Nasıl oluyorsunuz lan? Kupa kazmak gerçekten çok zormuş oyunda. Ben daha bunu kullanamıyorum ya. Kardeşim, bunun sadece vitesi mi var? Ha, anladım. Biraz size şöyle ana benzini varmış lan. Bütün kalbim kırıldı şimdi. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Anam. Tamam de, tamam dur. İniyorum babalar. Sevdim seni genç adam. Seninle bir daha buluşalım. Zıplayayım mı üstünden? Oğlum. Evet. Takıldı herhalde. Ayağım vitese takıldı ya. Çıkmıyor. elli lira falan ateşleyeyim de çıkmıyor. Allah ekber. Suda mıyım? Değilim. Hava on yedi derece. Herkes çok soğuk. Ve hemen evin içine doğru yürüyemiyorum. Daha düz yürüyemiyor benim karakter. Lan burası ev bile değil. Bu ne lan? Bir şey mi takılmış? Ağacın gölgesiymiş. Oyunda gölge mölge şika oyun. Ben düz yürüyemiyorum. Benim ayağımda sakatlık var arkadaşlar. Şu an nerede olduğumu hakkında gram fikrim yok. Ölüyorum. Huy. Son anda. Hava aydınlanmış lan. Ben seni kuş zannettim. Vurucuydum kafana bir tane. Benim karakter düz yürüyemediği için o eve girmeyeceğim. Bana ne, bana ne. Şu dağları kazabiliyor muyum? Senin için dağları kazdım ben. Bu nasıl dağ lan böyle? Sahte dağ yapmışlar.
Dağın bile sahtesi var ya. Teknoloji çok gelişmiş. Aa, dağa çıkıyor. Dağ dağ. Düz dağa tırmanıyorum. Bende de ne yetenek. Düz yolda yürüyemiyorum ama düz dağa tırmanıyorum. Vallahi oyun çok zeka parlıyor. Düz dağa doğru bir tırmanış tırmanış. Bismillah. Oğlum burada başka medeniyet buldum lan. Maymunlar cehennem. Oo, yalnız şekilmiş dağ. O ne lan? Ada buldum. Kurtulduk. Demek ki o yat bu adadan çıkmak için var. Şimdi haritaya bakalım. Harita önümüzdeki adayı göstermiyor. Bak. Gizemli bir ada bulduk lan. Gizemli ada. Gördüm gördüm. Bu buradan çıkınca da o adayı gösteriyor, bizim adayı tabii. Gizemli ada bulduk. O ne lan öyle? Ana dur. Ha. Bu da yanardağ mı ne adamımızın ortasındaki? Neyse. Saat beş oldu, ne yara? Evet, benimki galiba gene çok susadı. Allah'ın susuzu. Lan bu hiç bu muz hiçbir işe yaramıyor lan. Doyurmuyor da. Kahveyi de bir yere ekeriz. Kaç tane taşımız kaldı daha taş? Ne yapabiliriz ona bakacağım. Gerçekten. Olta. Lif. Lif mi istiyorsun? Lif istiyor. Oğlum benim bir sürü lifim vardı. Ben lifi neye kullandım? Oğlum bunlar ne? Bunlar nasıl bulacağım? Bu ne? Daha benim silahım yok ya. Aa, çağ atlıyoruz lan. Taramalı silah var. Roket atar. Roket atar ne? Savaşa mı hazırlanıyorum? O abi. A K, M K. Atom bombası mı bu da? Roketmiş. Taret. Cephane. Bunlar da cephane. Oğlum oyunun teknolojik iler teknolojisi ilerledikçe oyun insanoğlu savaşa sarıyormuş. Bunu anladık. Tekno buradan teknoloji ilerledikçe de hakikaten aynen. Bu ne? Gördüğünüz gibi bu ne lan? Savaş. Bunların hepsi savaş arkadaşlar. Bu da son model yelek. Savaş yeleği gene. Patlayıcı.
Arkadaşlar gerçekten oyun tamamen temir tezgahı. Çömlek. Ama güzelmiş gerçekten, oyunu beğendiyseniz ben çok beğendim. Top. Oğlum ben bu topu yapacağım lan. Bildiğin top oynayacağım. Birle gideceğim. Top sektireceğim. Tek sektire sektire sektire. Ee, burada da güzel bir ev yaparım böyle bunlarla. Aynen burası bizim evimizin camı mamı oldu. Buralar falan filan falan filan işte. Bu da tuğla bahçe falan. Bu ne? Bu da teknoloji şey. Teknoloji şey çok az zaten. Bu ne? Buji. Hiçbir alaka değil, bilmiyorum bile ne oldu. Araç yağı. E şey yok. Petrol yok. Bizim araba neyle gidecek? İç lamba lan çok güzel lan. Dış lamba, sokak lambası. Bunu yapmak için çok çalışıyorum. Güç üreticisi. Buji. Tekerlek, araba tekerleği. Güç kontrol ünitesi. Telefon yok mu ya? Red renkli lamba. Bir dakika lan. Dur lan burayı kaydedek. Oyun kaydediler, gitme. Suya atlasam ölür müyüm diye bir soru var. Su yok. Su yok. Ve bizim karakter şu an dondu ve suya doğru gidiyor ha. Lan. Kuraklık yaşıyoruz. Ama su burada var. Su yok. Su var. Suyun içinde de balık, hayvan mı lan o? Hakikaten su yok. Oğlum. Dur ben iniyorum. Ne oluyor lan böyle? Suyumuzu kim içti lan? İçen hayvanlar öldürülecektir. Ben öldüm. Hayvan mayvan ölmedi. Suyu ben içmişim arkadaşlar. Kusura bakma. Su doldu Allah'ım. Az yirmi dakika olmuş video. Millet videodan çıkacak. O zaman hemen videomuzu burada bitiriyoruz. Vallahi video çok değişik oldu. Son bir kez... Geyik mi lan o? Geyik mi lan? Dat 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 dat.
Allah, ben gidemem oraya kadar lan. Gitme. Gitme lütfen. Gitme. Oğlum tazı gibi koşuyorum. Geyikten daha hızlı koşuyorum. Selamun aleyküm. Brawl Stars'am arkadaşlar bu kanaldan çekemem. Kırmızı kulaklık kanalından çekerim Brawl Stars'ı. Şu an yedi yüz kupa için çalışıyorum Brawl Stars'ta. Hedefim o, bugünkü hedefim. Herkes Brawl Stars'ta kendine bir hedef koysun. Tabii oynayanlar. Herkes gerçek hayatında da bir hedef koysun. Ben benim hedefim şu an bu geyiği yakalamak. Taş topladım yanlışlıkla. Vurdum bir tane. Ama geyik abi. Geyik abi, geyik abla. Geyik abi, geyik abla. Götümden nefes alıyorum şu an. Çok yoruldum. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Benim kanalıma abone olmayın. Bak analizlere bakıyorum. Bak analizlere bakıyorum. Videoyu seyredenlerin çoğu abone değil. Hayırdır? Abone olun. Abone olun. Ben geyik öldürmek istiyorum. Abone olun. Arkadaşlar abone olun. Like atın ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evde kalın. Aa, geyik yanımdan geçti. Geyik yanımdan geçti. Üzül karakter, üzül. Geyik yanımdan geçti. Öf be. Videoya like atın. Abone olun.